Merhaba arkadaşlar, İngiltere'den nasıl hat alınır artı 44'lü onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bir tarafta 4.5G yazıyor, bir tarafta da R, yani İngiltere hattının işte oradaki 4.5G'si 5G'si diyelim. WhatsApp'ımızda aktif olarak kullanılıyor şu an. Peki bu hattı nasıl satın alacağız? Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bu arada bu da benim kanalım. Takip edebilirsiniz. Bakın İngiltere'ne şirket kurma videosu çektim az önce. Bu hat bunun için de gerekli arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Bu mağazaya gireceğiz. Girdikten sonra burada katalog kısmına bir kere tıklayacağız. Bakın ben size zaten aşağıda linkini de veririm arkadaşlar. Burada hattımız bu şekilde. Hemen satın alabilirsiniz. Sepet ekleyip devam edebilirsiniz de. 650 TL'den 450 TL'ye düştü. Buradan sipariş vere tıklayıp bu şekilde bilgilerinizi girip arkadaşlar satın alabilirsiniz. Ya PayTR ya da kredi kartından satın alabilirsiniz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel içerikler mevcut. Bu şekilde. Görüşmek üzere.